HB Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Bugün yine istek üzerine bir çizim yapacağız. Ama ona geçmeden önce Instagram, Facebook, YouTube ve TikTok'tan takip edip destekleyebilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Videoları da beğenirseniz daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Şimdi her zamanki gibi yine Sydney Opera binası ile alakalı küçük bir şey okumak istiyorum. Yani ona geçmeden önce istek üzerine çiziyorum ben bu çizimi ama kimin istediğini bulamadım. Çünkü çok fazla yorum var. Not almayı unutmuşum. Kusura bakmasın öneren kişi. Bu videonun altına yorum olarak yazarsa o yorumu en başa tuttururum. Ben yazdım diye söylerse en başta onun yorumu durmuş olur. Teşekkür ederim tekrar önerin için. Şimdi öncelikle okuyalım. Sydney'in sembolü ve 20. yüzyılın en ünlü yapılarından birisiymiş. Danimarkalı ünlü mimar John Utzon diye bir mimar yapmış. Ünlüymüş mimar. Tabii mimarlıkla alakam olmadığı için çok fazla bilmiyorum. UNESCO tarafından 2007 yılında Dünya Mirasları listesine eklenmiş. Açılışı 1973 yılında yapılmış. 5532 koltuk varmış opera binasında. Kabaca bilgileri böyle. Daha çok bilgi edinmek isterseniz zaten internette çok fazla detaylı şeyler çıkıyor. Ben çok fazla bunun üzerine konuşmayacağım. Şimdi bugün yine hava çok sıcak. O yüzden cam kapı açık, arkadan sesler geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Çok söyleyeceğim bir şey yok. Video serilerimiz güzel gidiyor. TikTok'ta herkesi bekliyorum. Çünkü TikTok'ta daha fazla etkileşim alıyorum. Ve orası daha çabuk büyüdü. Siz de orada destek verirseniz sevinirim. Konuşacağım bir şey yok bu hafta. Çizime geçebiliriz. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hava yine aşırı bir sıcak. O yüzden camımı açık anlatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Çünkü çalıştığım odada klima yok. Klima olmadığı için de çok sıcak oluyor. Ve çok sıcak olduğunda enerjim düşüyor. Anlatımım kötü oluyor. O yüzden camı açık bırakmak zorundayım. Eğer dış sesler gelirse kusuruma bakmayın. İdare edin. Uyarımızı da yaptığımıza göre şimdi önce her zamanki gibi malzemelerimiz. Boş A4 kağıdımız. Kağıt bantla yapıştırdım bunu. Bir tane hamur silgi, bir tane 0.5 uçlu kalemim. Rotring 500, içinde 2B uç var. 3 tane de Artline kalemim vardı. Bunlar neydi hatırlayalım tekrar. En küçükten başlayalım. 0.05, 0.1, 0.6. Şimdi bunları kenara alıyorum.
Ve çizeceğimiz yapıyı sol tarafa yerleştiriyorum. Bu arada az önce helikopter geçti. Ben ne zaman cam açık iş yapmaya kalksam helikopter geçiyor, kornalar yükseliyor falan. Sabote ediyorlar beni. Neyse, şimdi çizime başlarken her zaman ne yapıyorum ben? Önce bir çizimimi inceliyorum, bakıyorum. Bu çizimimde ne var? Önce kaç tane nokta kullanılıyor ona bakıyorum. Ufuk çizgim nerede ona bakıyorum. Bu çizimi incelediğim zaman ufuk çizgim hemen hemen kağıdımın alt taraflarında net olarak gözüküyor. Hemen bunu çekelim. Şu seviyelerde çeksek benim için yeterli olacaktır. Ve kaçış noktasını belirlemek için bu çizimde çok bariz çizgiler var. Siz de görüyorsunuz. Zemin çizgileri direkt olarak ufuk noktasına doğru gidiyor ve bir noktada kesişiyor. Bunların kesiştiği yer hem bize ufuk çizgimizi vermiş oluyor hem de kaçış noktamızı vermiş oluyor. Şimdi tahmini olarak ben yerleştiriyorum. Benim gördüğüm kaçış noktası biraz sağa yakın ama orta gibi de. Şöyle ortanın bir tık sağında. Şuraya koysam olur. Bu sadece zemin çizgisini çizerken işimize yarayacak. Bir de zeminde gördüğünüz şurada işte merdivenlerden inerken sol tarafta olan ufak bir yapı var ya. Çok küçük böyle kaldırım gibi bir şey. Kaldırım değil de ufak bir duvar ya da orada belki bir şeyler yazıyordur. Onu yaparken ve sağdaki yuvarlak yapının amorf biçimin içindeki merdivenleri yaparken kullanacağız. Onun haricinde hiçbir işimize yaramayacak ufuk çizgisi ve kaçış noktası. Bunu tamamen yine Zaha Hadid binasında yaptığımız gibi geometrik şekillerle yapabiliriz. Şimdi ben ölçü almıyorum biliyorsunuz. O yüzden ölçülerde ufak tefek sapmalar olabilir. Eğer siz ölçü kullanırsanız birebir aynısını çıkartabilirsiniz. Hemen yüksekliğini belirleyerek başlıyorum. Şöyle bir yüksekliğim olsa benim için kafi. Şu çizgisini hemen atalım. Kaçış noktamın biraz sağında bitiyor ve ufuk çizgimin biraz aşağısında bitiyor bu yer. Araştırma çizgisiyle yerini belirledim. Ve şuraya şöyle dümdüz bir çizgi çekersek, referans aldığım fotoğrafta da sanki orada hayali bir çizgi varmış gibi düşünüyorum. Ve onun azıcık üzerine çıkıp köşeden azıcık da aşağıya iniyor. Şu mesafeden şöyle bir oval yapısı var. Sonra buradan çizgi geliyor. Hemen hemen kadrajımın sağ tarafına kadar dayanıyor. Şöyle bir yer belirleyelim. Ve bu çizgiyi dümdüz çekiyorum önce. Mümkün olduğunca düz atmaya çalışıyorum. Omzumu kullanıyorum. Sonrasında azıcık ovalleştireceğim bunu. Çünkü bu yapı tamamen ovallerden oluşan, eğrilerden oluşan bir yapı.
Şöyle kabaca bir çizgiyi attım. Sonra geldik sol tarafa. Sol tarafta hemen hemen şu seviyelerden başlayan yine bir üçgen yapım var. Şöyle bir çizgi atıyorum. Yukarıya doğru bunun bittiği yere yukarıya doğru bir çizgi atarsam şuradaki mesafeyi bulurum. Bunun ne kadar uzağında bunu algılarım. Şöyle hayali bir çizgi attım ve bunu birleştirdim. Daha sonra bunun üzerinden şöyle oval bir çizgim var. Onu atıyorum. Ve yine aynı şekilde aşağıya doğru inen bir çizgim daha var. Burada yine üçgenimsi bir yapı var. Onu belirliyorum. Sonra yine burada üçgen bir parçam var. Ufuk çizgimin hemen hemen üzerine denk geliyor. Bir tık üstünde. Bunu yapıyorum. Sonrasında yukarıya doğru kıvrılıyor. Bu ne kadar yukarıda onu belirleyebilmek için yine buradan düz bir çizgi atıyorum. Hayali bir çizgi. Orada da yine varmış gibi düşünüp bunun birazcık altında olarak belirliyorum ben. Bu da bir ölçü alma biçimi aslında ama net olarak böyle ölçmüyorsunuz. Şimdi sıra geldi bunun alt tarafına. Alt tarafında görüyorsunuz camlar var. O camları ekliyorum. Şu şekilde. Dümdüz. Tek noktalı perspektif olduğu için yandan gördüğüm her şey kağıdıma paralel. Yani ufuk çizgime paralel. Bu devam ediyor. Burada da var aynı şey. Ve hemen hemen şununla aynı hizada, hatta bir tık gerisinde şöyle bitiyor. Sonra bu eğimli bir şekilde aşağıya doğru birleşiyor benim gördüğüm kadarıyla. Sonrasında da şu belirlediğimiz yerin birazcık altında bitiyor. Bu tarafta bununla eşit. Şu değil çizgimiz. Yok, bu çizgimiz de var, pardon. Bu çizgi bir duvar oluşturuyor orada. Sonra bunun üzeri var. Şunun üzerini yapalım. Hemen hemen bunun yarısına kadar şöyle eğimli bir çizgimiz var. Bunu da attıktan sonra şu arkada konstrüktif olarak bir şey görüyoruz. Yapı görüyoruz. Onları belirliyorum. Üzerinde çapraz çizgiler var. Görüyorsunuz zaten. Şu şekilde ve şurada anladığım kadarıyla ağaçlar var. Ve ufuk çizgimde birleşiyor. Şimdi sıra geldi şu zemin kısmını yapmaya. Sonrasında bunların içlerini detaylandıracağız. Zemin çizgisini söylemiştim. Ufuk çizgime gidiyor bütün çizgiler.
Bunları hemen ufuk çizgime gönderiyorum. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane görüyorum ben. Hemen 5'e bölelim. 1, 5. Buradan sonra bizim kadrajımızda ufak bir genişleme var. Çünkü oradaki kadraj daha dik. Bizimki biraz daha geniş. Pardon, daha dar orası. Bizimki daha geniş. O yüzden 5'ten fazla olacak. Şöyle çizgilerimi atıyorum. Hemen şuradaki yapımı ekleyelim. Bunu da kaçış noktama gönderiyorum. Şurada bir dikdörtgen parça var. Önce onu yapalım. Kaçış noktama gönderdim. Derinliğini belirledim. Ve üzeri görüyorsunuz üçgen. Şöyle hemen yapıyı çizip kaçış noktama gönderiyorum. Aynı açıda burayı da verdiğim zaman oradaki parçam çıkmış oluyor. Ve şuradan aşağıya doğru merdiven iniyor. Merdivenin trabzanları var. Bunları ekledikten sonra da şurada karşı tarafın zeminini görüyoruz. Ve buradaki trabzanları görüyoruz. Sol taraf hemen hemen bitti. Sadece çatıların üzerindeki detaylar kaldı. Şu iç kısmı yapalım. Buradaki yapı da birazcık eğimli. Yani bu çizgim de dümdüz değil. Hafif eğimi var. Şu şekilde eğimli göndermeye çalışıyorum. Bunu yaptıktan sonra azıcık şöyle yana doğru çekiyorum. Ve yukarıya doğru yine eğimli bir çizgi gönderiyorum. Burada şöyle hafif çapraz merdivenlerim var. Ve ufuk çizgimde kaçış noktama göndererek bunu perspektife gönderiyorum. Merdivenlerim şöyle daralarak geliyor. Yanında bir yapı daha var. Ve şu şekilde dönüyor. Burası da aşağıya doğru uzayacak. Burada insanlardan dolayı göremediğim bir alan var. Burayı şöyle trabzanlar yapalım. Çünkü ufak bir şekilde bir pencere varmış gibi görüyorum orada. Şuradakine benzer bir şey yapacağım. Üzerine de şöyle çizgiler atacağım. Şimdi bunu yaptıktan sonra şurası yelpaze biçiminde. Onu yapalım. Şu şekilde çizgiler görüyorum. Ve şu iç kısım tamamen anlaşılmıyor benim için.
Şöyle ufak tefek çizgileri var. Bunları yaparım. Bu şekilde bırakırım orayı. Şimdi sıra geldi şu üst kısma. Buraya çizgilerini atıyorum. Aynı eğimle. Yavaş yavaş açılarak yine yelpaze biçimindeymiş gibi. Ve üzerinde şöyle çizgileri var. Onları belirliyorum. Şurada yine katmanlar var. 4 tane görüyorum ben. 1, 2, 3, 4. En yukarıda da küçük bir parça var. Bunlar da şu şekilde aşağıya birleşiyor. Ve burada yaptığım gibi buradaki çatımda da aynı şey var. Eğimli o dokusu var. Sıra geldi buraya ve son olarak burayı yapacağım. Aynı şekilde burayı da çizmeye çalışıyorum. Burayı da çizdikten sonra yine aynı formda burada yaptığımız gibi yaylar var. Onları yapacağım. Burada şöyle bir şey yapmışlar. Her bu bir parça şu şekilde sanki ucunda ok varmış gibi bitiyor. Bunları daha düzenli yaparsanız daha güzel çizim ortaya çıkar. Ben hızlı yapıyorum bunları. O yüzden ölçüleri tutmayabilir. Bunu netlerken yapacağım. Şimdi tek tek uğraşmama gerek yok. Şimdi şu kısmı yapalım ve bitirelim. Şöyle çizgiler görüyorum. Bunu da attıktan sonra burada yine dikey çizgiler görüyorum. Sanırım burası giriş çıkış yerleri. Ve son olarak bulutlarımı yapıyorum her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, şimdi Artline kalemlerimi elime alıyorum. Neydi kalemlerim bir daha hatırlayalım. 0.05, 0.1, 0.6. Ben her zaman en ince kalemle başlıyorum biliyorsunuz artık. Bununla netleyip tamamen hamur silgiyle siliyorum. Sonra kalınlaştırmak istediğim yerlere daha kalın kalemlerle kalınlaştırıyorum. Şurayı unutmuşum. Şöyle yatay çizgi atmayı. Onları atalım. Bu derinliği arttıracak bir şey. Geriye doğru gittikçe daralacak şekilde atarsanız derinliğiniz artar. Figürleri eklemiyorum biliyorsunuz. Vakit kaybetmemek için. Süre uzamasın diye. Şimdi Artline bölümüne geçebiliriz. Bu bölümü hızlandırıyorum biliyorsunuz. Kapanış konuşmasında görüşürüz. Hadi hızlanalım.
Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi koyulukları arttırabiliriz, azaltabiliriz. Bu sizin elinizde. Biliyorsunuz artık benim tarzım bu. Şu dışarıda da bir şey çakıyorlar. Hamur silgiyle iyice siliyorum. Belki son olarak şuraya genel bir tarama atabilirim. Şöyle bir ton farkı elde etmek için. Bunun gibi şuraya da atabiliriz. Bunun gibi ton farklılıkları elde edebilirsiniz. Her zaman oynanabilir. Ama genel olarak çizdiğimiz şeye benzedi mi benzemedi mi? Önemli olan bu. Güzel bir eskiz olduğunu düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi yorum kısmına bırakabilirsiniz. Evet, abone olmak için buradaki butona tıklayabilirsiniz. Diğer videolarıma buradan ulaşabilirsiniz. Instagram, Facebook, TikTok ve YouTube'dan abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.